Hak, adalet ve hukuk. Karardı bak ufkumuz, neden diye bir düşün. Katiller gülüyorken masumlar neden üzgün? Ne eğitim ne sağlık, kalmaz bir şey ayakta. Adalet terazisi yanlış tarttığı ilk gün. Hak, hukuk ve adalet para pulla satılmaz. Vicdanı olmayanlar bunu asla anlamaz. Asıl millet düşmanı hırsızlık yapanlardır. Vatanı gerçek seven çalışsa da hiç çalmaz. Hukuk olmayan yerde huzur kalmaz orada. İsterse cennet olsun, hayır kalmaz vatanda. Harama meftun olmuş çalışıp çalanlara, ses etmez de susarsan sıra gelir sana da. Öküz girse saraya, ahır yapar orayı. Hırsız girse oraya, satar kupon arsayı. Dur demezse hırsıza hakimler ve savcılar, masumlara dar eder utanmadan dünyayı. Bunca cani sokakta, masumlar da zindanda. Okumuştun okulda, bu yazmıyor kanunda. Özgür iraden olsa ya da biraz vicdanın, boyun eğmezdin asla bir zalime sarayda. Lal oldu sustu dilin, sen neyin hakimisin? Zalimlerin elinde havlayan köpek misin? Hırsızlarla katiller kol geziyor her yerde. Hukuku katlederken aklını mı kaybettin? Neden düğmesiz cübben, düşündün mü hiç bunu? Onurun da mı hiç yok, eğiyorsun boynunu? Kula kul pula esir olmasaydın iyiydi. Adaletle hükmeder, çözerdin her sorunu. Bu yalancı dünyada sen de fani bir kulsun. Her nefis tadacaktır, ölüm hak biliyorsun. Cennet cehennem ucuz değil bunu bilseydin, adil olsaydın belki cennet ehli olurdun. Cennet ile cehennem var bu yolun sonunda. Zebaniler, huriler bekliyorlar orada. Kazık mı çakacaksın bu yalancı dünyaya? Korkunun faydası yok, ecelin çok yakında. Ah adalet, ah hukuk, söylesene neredesin? Belki de bir bahçede çay keserken kaybettin. Sana doğru gelse de yolun sonu uçurum. Dönülmeyen yoldasın, galiba yok haberin.
Tepe tepe kullanır yolun sonuna kadar. Gözyaşına bakmaz ki zalim seni de harcar. Birazcık düşünsen mizandaki hesabı, fiyatın nedir senin verdiğin hüküm kadar. O tasmayı boynuna hiç geçirmeyecektin. O cübbeyi sırtına keşke hiç giymeseydin. Bunca vebale sebep ortak olmayacaktın. Hesabın böyle ağır olmazdı belki senin. Taş mı oldu kalbiniz, şeytan mı esir aldı? Vicdan denen nesneden bir eser mi kalmadı? Sağır dilsiz ve ama zulme karşı tavrınız. Görünen o ki sizde insanlık hiç kalmadı.